Vay canına. Aa, bir dakika. Vay canına. Şey çıkmış. Gazetede şey yazıyor. Ben hemen buraya gideyim. Aa, aa, Bonnie, Bonnie git. Bonnie git. Ha, Chica, Chica git. Chica git. Ha, hepiniz gidin. Gidin. Ben size küstüm. Küstüm. Gidin. Küstüm. Gidin artık. Hadi. Hadi ama Chica bak ben gidersen ama Chica gözünü oynamış. Bak gözünü oynarsa ben yine küserim. Bak git. Git. Çok çirkin gözüm var Chica. Hemen. Ha! El kalmış, el kalmış. El kalmış, el kalmış. Chica el kaldı. Lütfen git, gidin, gidin. Gitsene. Ben küserim. He? He? Bonnie git, git. Kapı kapa, kapı, Bonnie kapı, Bonnie kapı, Bonnie kapı. Şimdi ben karıştırırım herhalde. Kapı niye kapanmıyor peki? Kapı. Bonnie senin yüzünden bak. Bonnie reçel mi sürdün? Hey, şey. Bonnie senin yüzünden git bakayım. Bak küserim seni kötü şey gözüm görmesin seni. Hadi git git. Gidiyor musun? Git git. Gitmiyor. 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 Aa! Aa, ama gitmiyor. Merhaba Freddy. Şey sen gidebilir misin? Git. Git. Gitmiyor. Bak sen de git. Sen birlikte gidin. Hadi hadi bak taksiyle birlikte gidin. Ne olur. Çünkü aklınız kalmasın. Ne olur Bonnie sen de git. Tek başına gidersin. Korkma korkma. Hadi ben buradayım. Sen git yeter ki bay bay. Olmaz olmaz. Saat saat saat. Aa. Hayır. Hayır. Başaramadım. Olamaz. Çok kötü oldum ben. Çok kötüyüm. Of, o kadar da uğraşmıştım. Hı? Saat mi bu? Saat mi bu? Saat yaptım. Oley. Hadi size iyi tatiller. Ben gidiyorum. Vay canına. Şey. Merhaba. Merhaba. Yine mi merhaba? Sen konuş. Aa! Olamaz. Olamaz. Ne yapacağım? Foxy. Git. Bonnie. Sen de git. Hadi ikiniz de gidin. Freddy sen de gider misin? Hey şey. Ben buradan sıkıldım artık. Ben gidiyorum.
Küstüyorum. Oralı mısınız? Orada mısınız? Hey. Kapıyı kapatırım. Senin tutuklarına. Hey sen pis ayı. Git. Git. Hey, ben buraya bir daha gelmeyeceğim. Ama dur. Dur, yenisi çıkmış. Buraya da gideceğim. Ben buraya da gitmeliyim. Hı, ben buraya da gidiyorum. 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 Gideceğim. Hey sen yine gelmişsin ama yine geleceksin. Tamam, yani buranın... Ay, gerçekten mi? Evet, yani git. Ne yani git. Sonra yine gel ama bak sana resim çizdirdim, ne kadar değil mi? Çok güzel bir ressamcı buldum. <gasps> Çok güzel olmuş. <laughs> Neyse burada Chica olması lazımdı ama hata verdi, hata verdi. Hemen şunu düzelt. Tıklayacak mı? Tık. Nasıl? Ha, tıklayın. Ha, tıkla. Ha. Ya oluyor. Aa, ha, sen de nesin? Aa, sen bu tipi sevmedim. Bu tip ne biçimsin? Ne biçim iğrenç. İşte siz kim boyadı bu arada? Yine mi hata? Olamaz, hatalar, hatalar, hata, hata. Hey neyse. Chica orada ne iş? Chica'nın şeyi. Sen balon git, balon çocuk. Chica. Olamaz, olamaz Chica. Bu Chica'ydı. Evet, bu Chica'ydı. Evet, Chica, Chica. Balon çocukla birlikte. Olamaz, olamaz. Ve sen misin? Sen misin? Çok çirkin şeysin. Ve saatim çok az kaldı. Hemen, hemen git. Hemen git. <laughs> Hadi git, git artık git. Bak ben polisim. Git artık, bak polis. <gasps> Saat çaldı değil mi? O saatte, evet, o saatte, o saatte, o saatte, o saatte, o saatte, o saatte. Evet, şimdi ben ikinci oyuna girdim sanırım. Evet, ikinci oyuna giriyorum. Şimdi bu sonuncu herhalde. Evet, bu sonuncu. Evet, evet. Aa, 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 bu çok tatlı bir maske. Aa, kek. Bu da aa, olamaz. Aa, Bunny. Ben Toy Bunny. Toy Bunny. Merhaba. Merhaba. Gider misin? Gider misin? Git. Gittin aa, git geliyor. Git. Freddy git. Ne olursun git. Ne olursun. Ne olursun. Git. Git. Lütfen git. Olamaz. Olamaz. Bak ışık ışık. Olamaz. Pilim gitti.
Olamaz. O ses ne? Hı. Telefon çalmış. Aha, evet. Ama yine de saat çaldı. Saatte telefonda. Ha, hepsi çaldı. Ay, çok mutluyum. Uhu, evet. Merhaba. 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 Ben gidiyorum. Hadi bye. Ne? Ne? Merhaba. O televizyon mu orada ne? Toy Chica. Çok tatlı. Ha. Çok tatlı. Bir de keki var. <gasps> Geliyor. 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 Gel. Ha, git. Git. Müzik kutusu. Müzik kutusu. Git. Asal chicken. Ah, ben müzik kutusu. Müzik kutusu. Ben... <laughs> Neredesin? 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 Taksi! Ne biçim iğrençsin, bozuk. Biz be. Bay bay arkadaşlar.